Sivas'ın Ulaş kazasına bağlı Karaşar köyünden Aşık Rüştü TECER. Bakalım ne söyledi, dostlarımız ne dinledi, aldı aşık. Arz eylerken buldum sizi, memnun eylediniz bizi. Görüşmeli bazı bazı, biz dostları sevendeniz. Görüşmeli bazı bazı, biz dostları sayandanız. Sizin gibi dostu görmek, büyük bir murata ermek. Gül uzatıp nergiz dermek, biz dostları sevendeniz. Gül uzatıp nergiz dermek, biz dostları sayandanız. Sizin gibi dost bizimdir, hem cananım hem gözümdür. Hakkın emrettiği gündür, biz dostları sevendeniz. Hakkın emrettiği gündür, biz dostları sayandanız. Aşık Rüştü'yüm dost dilinde, bülbüller öter gülünde, dost gülünde. Cananın tatlı dilinde, biz dostları sevendeniz. O dostun tatlı dilinden, biz dostları sevendeniz.